Bursa'dayız. Kısa bir Bursa turu ve ardından meşhur tahinli pideyi tecrübe etmeye gidiyoruz.
Bursa'da çok meşhur bir kahvaltı kültürü var. Tahinli pide. Tahinli diyorlar kısaca. Çok ciddi anlamda sıra var. Bakalım yedikten sonra lezzeti <laughs> bu sırayı beklemeye değer mi? Burada şöyle değişik bir konsept var. Mekandan alıyorsunuz tahinli, simit ne istiyorsanız. Daha sonrasında böyle oturup yiyebileceğiniz yerler var. Dışarıdan yiyecek getirmek serbest ama içecek getirmek yasak. Böyle bir detay var. Evet, kendimiz tabaklarımızı getirdik evden. Simitlerimiz ve tahinimiz buradan. Ben simitle başlayacağım. Daha sonrasında tahininin kenarından koparıp içine bandırarak yiyorsunuz. Konsept bu şekilde arkadaşlar. Şimdi lezzetine bakalım nasıl, güzel mi?
En az sıra neredeyse oradan almanızı tavsiye ederim. Lezzetleri birbirine yakın. Lezzeti güzel ancak birden fazla yerseniz bayabilir.